Kızı yönetiyoruz. Sofia. T'ye bastığımız zaman karakter değişiyor. Çiçekler falan. Kırmızı beyaz çok yakışmış etrafa. Buralarda bir şey yoktur diye düşünüyorum.
I can't imagine what you're going through.
I'm fine.
Hmm.
I'm fine. I've lived 33 good years. Look around. We've had our whole lives to prepare.
33 yaşına gelmiş.
We're all fine. Mostly.
I'm not.
Liman şu tarafta gibi. Çok güzel yapmışlar ya.